Melike, Melek senin için o e- erkek dedi. Sen kız mısın, erkek misin bilmiyorum. Eğer yalan söylüyorsan bu çok kötü. Onu söyleyeyim çünkü ben yalanı hiç sevmiyorum. Hiç güzel bir şey değil. Yani bu yalan söyleyen insandan her şey beklenir.
Melikeciğim, ben burada söylediğim gibi hiç kimse bu izdivaç programı değil, öyle bir şeyler değil. O ona yaş soruyor, o ona yaş soruyor, o kızlara soruyorlar. İstemiyorum. Artı seni dediğim gibi erkek söylediler. Evet, burada erkekler kız ismi, kızlar erkek ismi verebiliyor. Bu da e, eğer yalan söylediysen yalan çok kötü bir şey. Hiç sevmediğim şey, onu söyleyeyim. E, lütfen ben bir müddet takip edeceğim. O kadar söyleyeyim. Bakalım ağzından kötü bir şey, herhangi bir şey çıkıyorsa hiç sevmediğim şeyler. Ben Meleği gerçekten seviyorum, değer veriyorum. Aysel'i öyle keza. Bak Melike'yim dedin. Ben bir de bir sürü laflar söylüyorum ya, gerçekten hissediyorum, öyle hissediyorum. Ama birazcık çok iyi niyetliyim. Eğer ki yalan söyleyip de erkeksen gelip kız ismiyle gelip de e, yalandan yere çocukmuş gibi davranıyorsan o zaman gerçekten hiç normal değil. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ya baksana, normalde moralim bozuluyor. Akşam ettim, staj yaptım, geldim buraya yirmi dört kişi var ama sıfır beğeni. Yani gerçekten moralim bozuluyor. Tekrardan kapattığım için açtım ki en azından arkadaşlara bir şeyler söyleyeyim tekrardan. O şekil kapattım. Yani duruma göre yapayım dedim. Gerçekten hevesim kalmıyor arkadaşlar. Beğeni yok. Ondan sonra kanala abone olmuyorsunuz. Yeni gelenler için diyorum bir tanem. Kanala abone olmuyorsunuz. Ben o zaman yani modum da düşüyor, moralim de bozuluyor. Gerek yok ki bir saat yayın yapıyorsun, iki kişi abone oluyor. Ondan sonra zaten kapatınca çıkıyor. Arkadaşlar on dokuz kişisiniz, yeri geliyor elli kişi oluyor ya. Biz sadece ücretli bir şey değil, para istemiyoruz sizden. Yani pes doğrusu. Sonra diyorsunuz duvar bana, ben duvara bakıyorum. Neden diyorsunuz konuşmuyorsun.
Sabah canlı da iyi oluyor sanırım. Ben vallahi kızım. Em, sabah canlı da iyi oluyor sanırım demişsin ya. Ne sabah iyi oluyor tatlım? Jos Saparov, iyi yayınlar abla demiş. Teşekkür ediyorum. Hoş geldin tekrardan, sefalar getirdin. Sen başka niyetle geldin Melike. Katılıyorlar da boş katılıyorlar. Mi şey e, abone olmuyorlar. İlk ilk zamanlarki gibi değil. Ya, ismini diyemiyorum, seni biliyorum, yanlış anlama ama abone olan yok yok. Ben beşte açıyorum. Gecenin her vakti her saatler açıyorum ama abone olan yok. iki üç kişi oluyor, ikisi geri çıkıyor. Moralim de bozuluyor. Hastayım saatlerce mesela, görüyorsun, konuşamıyorken bile hep yayın açtım ama sizleri çok seviyorum. Üzülüyorum şu boğazımdaki rahatsızlık olmasın açayım. Öyle dediğin gibi maalesef abone olmuyorlar. Olan da gerisi çıkıyor üç dördü. Tamam Yasemin. Hoş geldin, sefalar getirdin Prenses Narin. Otobüste konuştuğumuz musun sen tatlım? Ben söylemiştim gittin. Hani otobüste çok tatlısın. Ben konuşmuştum da böyle Japon ve Korelilere benziyor göz, gözlerin çekik demiştim. Sen hayır başka yerdin ama konuşup sohbet etmiştik. Sen misin bir tane? Firdevs'cim hoş geldin. Sefalar getirdin bir tanem. Bir tane dengesizi gönderdim oraya, bir şeyler saçmalamış durmuşlar. Artık ne yapacaklarını şaşırdınız. Pes doğrusu Lejyon. Artık ne diyeceklerini, nasıl saldırı yapacaklarını şaşırdılar. Ben de dertlerini anlamadım. Lavinia, merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Vallahi moralim bozuk çünkü yayın açıyorum bir saat boyunca iki kişi abone oluyor sonra geri çıkıyor da.
Yo, ben işe gitmiyorum Melike, artık sana cevap vermeyeceğim. Arkadaşlar, ben beni sevenlere hitap ediyorum, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar, ben şu anda yayını kapatacağım. Dediğim gibi zaten abone olan yok, destek olan yok. Rana Yıldırım, kanalımıza abone olup yayını beğenirsen bir sonraki canlı yayınlarda haberdar olursun, gelirsin. Kanalımıza sizler abone olmayıp destek vermezseniz ben de gerçekten modum, moralim sıfır oluyor arkadaşlar. O yüzden aslında yayını devam ettirecektim ama bu şekilde olunca moralim çok bozuluyor. Üzgünüm. Şu an kapatıyorum. Sebep dedim ya, kanala abone olmuyorsunuz, yayını beğenmiyorsunuz. İyi akşamlar arkadaşlar. Ben beni seven güzel insanlara söylüyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi akşamlar.